For I am coming for you. I ride with a million warriors. I bring the end of days. I am the Scourge of God! And I will watch your world burn.
Herkese merhaba. Bu video Conqueror's Blade'deki ağır silahlar hakkında genel bilgiler içermektedir. Bütün savaş lordlarına iyi seyirler. Ağır silahlar nedir, ne işe yarar? Ağır silahlar, kuşatma ve bölge savaşı muharebelerinde askerlere destek amaçla kullanılabilen silah türleridir. Bazı ağır silahlar haricinde hemen hemen hepsi P V P yurtluklarda yani şehirlerde üretilebilir. Ağır silahları birbirinden ayıran özellikler, kullanım alanları, patlayıcı ve delici hasara sahip olmalarıdır. Bazı ağır silahlar patlama hasarına sahiptir ve patlama hasarı dost ateşine neden olmaktadır. Lütfen kendi birimlerinizin içinden geçmeyin. Havan. Havan oyun içerisinde bombeli yani eğimli bir şekilde ateş etmenize olanak sağlayan ve bölge savaşlarının vazgeçilmez ağır silahıdır. Havanın kullanımı ve kullanım alanı şu şekildedir. Havan, bölge savaşları sırasında özellikle saldıran tarafın sıkça kullandığı ağır silahtır. Havan ile alınan eğim, saldıran tarafa oldukça avantaj sağlamaktadır. Havanın kurulum aşamasına geçmeden önce hangi amaçla kullanıldığından bahsetmek elzemdir. Bölge savaşı sırasında veya kuşatma alanında hemen her zaman savunma tarafının işi saldıran taraftan daha kolaydır. Çünkü saldıran ekip bir kaleye girmeye çalıştığında sabit veya hareketli olmasına rağmen hareket alanı daha geniş bir avantaja sahipken saldıran taraf dar bir alandan kurulu bir savunma mevzisini dağıtmaya çalışmaktadır. Havan, saldıran tarafın savunma tarafının kurulu mevzilerine oldukça büyük bir eğim ile hasar vermeyi hatta dağıtmayı kolay hale getirir. Savunma tarafının askerlerine ve sabit ağır silahlarına büyük hasar verir. Bununla birlikte asker ve ağır silah kaybına uğrayan savunma tarafının saldıran takıma karşı mukavemet göstermesi büyük oranda güçleşir. Kurulum ise şu şekildedir. Olabildiğince surlara yakın bir bölgeye kurulmalıdır. Bunun amacı farenizi ne kadar ileri götürürseniz eğim o kadar yakınlaşır ve savunma tarafının standart mevzisini rahatlıkla görebilir hale gelir. Aynı zamanda bu kurulumun amacı anti ağır silah olarak kullanılan top ve kulverinlerin görüşünden kaçınmaktır. Savunma tarafı kulverin veya topla kıramayacağı için tüfek ve yay gibi klasları kullanan hero'ların yardımına başvurmak zorundadır. Şarapnel.
Şarapnel, oyun içerisinde anti-hero özelliği ile bilinen yakın mesafe ağır silahıdır. Şarapnellerin kurulması gereken yerler dar alanlardır. Geniş bir bölgede kurduğunuz ve kalkanlı asker tarafından korunmayan şarapnellerin hiçbir kullanışlı tarafı olmadığı gibi, şarapnel başındaki oyuncuyu savunmasız bir hedef haline getirir. Bununla birlikte şarapnellerin kuruluş esası dar alanda rakibin geçmesi zorunlu olan arka sokaklarda anti süvari, anti menzilli birimlerin içerisinde düşmana yakın pozisyonlanmasına dayanır. Ek olarak şarapnel kullanırken yapılan en büyük hata, hedefin bedenine veya kafasına ateş etmektir. Doğru bir mevzide kurulan şarapnel, rakibin kafasının bir tık üstüne hedef alınarak ateş edilmesi gerekmektedir. Bu sayede koni şeklinde yapılan atışın yüzde altmışına yakını rakibin kafasına saplanır. Kafadan yapılan saldırılar kahramanlara kritik hasar verir ve onları öldürür. Şarapnelleri absorbe etmek ve kaçınmak ise şu şekildedir. Bir savunma mevzisine girerken ata binerseniz, at şarapnelin bütün hasarını absorbe edecek ve size en ufak hasar vermeyecektir. Kaçınmanın en kolay yolu ise askerinizi önden yollamak ve ardından sizin mevziye girmenizdir. Bölge savaşı sırasında savunma tarafı sabit bir mevziyi korumak adına şarapnel kurmalıdır. Bununla birlikte saldıran tarafın şarapnel kurma esası rakip mevziyi ele geçirdikten sonra savunma tarafın karşı saldırısını püskürtme esaslı kurulur. Örneğin savunma base'ini düşürdüğünüz zaman rakibin spawn bölgesine bakacak şekilde base kontrol için şarapnel kullanılmalıdır. Balista. Balista oyun içerisinde uzun menzilli anti-hero olan bir diğer ağır silahtır. Balista savunma ağırlıklı bir ağır silahtır. Saldırı sırasında oldukça hantal ve kolay kaçınılabilir olduğu için pek tercih edilmez. Bu silahın kullanılışı şarapnelde olduğu gibi rakibin girmek zorunda kaldığı karambole alanları hedef alan yerlerdir. Örneğin rakip bir kale kapısından girmek zorunda ise iki farklı kurulum önerilebilir. İlk örnek, doğrudan kapıya temiz bir açıyla bakan balistadır. Bu kurulumun amacı genelde şok saldırısı yapan ve ani bir baskınla savunmayı geri çekilmeye, itmeye yönelik saldırı stilinde olduğu gibi kapıyı aceleyle kırıp içeri rushlamak adına gelen oyunculara sürpriz bir atış şansı sunar. Ancak genelde tek bir atış şansına sahip olursunuz. Rakip balistanızı kırmak adına bir kulverin kurabilir veya sağa sola kaçınarak atışınızı etkisiz hale getirebilir. İkinci örnek, kapıyı veya kırık duvarı açılı bir şekilde gören balistadır. Bu kurulumun amacı rakip oyuncunun içeri saldırması halinde isabetli bir atışın karambolde rakip oyuncuyu hazırlıksız yakalamasıdır.
Açılı kurulumun avantajı saldıran ekibin bu balistayı kurmak adına herhangi bir ağır silah kuramamasıdır. Bu kurulumda balistayı kırmanın yolu saldıran oyunculardan birinin kendisini feda etmesi halinde sonuçlanır. Not: Şarapnele kıyasla balista atınıza binik halde absorbe etmeniz mümkün değildir. Yani balista oku hem atınıza hem size hasar verebilir. Dikkat edin. Kulverin. Kulverin isabet oranı yüksek ve birden fazla hedefi delip geçme özelliği nedeniyle ağır silah avcısı bir silah türüdür. Kullanımı oldukça basittir. Hedefi görebilecek bir yere kurulup ateş etmek yeterlidir. Kuruluş amacı rakip ağır silahlarını kırmak veya balista gibi kullanıp oyuncuları hedef almaktır. Top. Kulverine kıyasla isabeti daha düşüktür. Bununla birlikte patlayıcı hasar verdiği için dost ateşine sebebiyet verebilir. Kurulumu kulverinle aynıdır. Kuruluş amacı rakip askerlere hasar vermektir. Hasarı daha yüksektir ve kulverinden sonra ağır silah kırma konusunda ortalamadır. Vaka kuyruklu yıldız. Vaka ok lanseri ağır zırhlı birimler dışındaki askerlere oldukça yüksek ve isabetli hasar veren delici ağır silah türüdür. Genelde bölge savaşlarında kırık duvar tarafında savunma yapan tarafa avantaj sağlar. Oyunculara hasarı oldukça fazla olmasına rağmen atışlarından kaçınması oldukça kolaydır. Kuyruklu yıldız ise vakaya benzer bir yapıya sahiptir. Aralarındaki fark etki menzilinin daha kısa olması, bombeli atış yapılabilmesi ve patlayıcı hasar vermesinden kaynaklı dost ateşine açık olmasıdır. Saldıran tarafa kapı ve kırık duvarı seri darbelerle kırması ve karambolde rakip askerlere ağır hasar vermesi ana görevidir. Roket. Roket oyun içerisinde en yüksek hasara sahip ağır silahların başında gelmektedir. Havan kadar olmasa da eğimli ateş özelliğine sahiptir. Kullanımı balista gibi saldıran tarafın görüşünden uzak ancak rakibin hareket bölgesini görebilecek bir noktaya yerleştirilerek yapılır. Orta çağda güdümlü roket keyfini yaşayın ve rakibinize psikolojik baskı uygulayın. Savunmada en çok kullanılan ağır silah türü olmakla birlikte karambolde saldıran oyunculara ve askerlere büyük ölçüde hasar vermesi roketi bölge savaşlarındaki en önemli ağır silah konumunda tutmaktadır. Akrep ve karga. Akrep, havan ve roket arasında bir eğime sahip, ateş hasarı veren, sağlığı ve savunması düşük birimlere karşı oldukça etkili ve isabeti yüksek ağır silahtır. Bölge savaşlarında tercih edilmemekle birlikte eşleşmeli muharebelerde rakip okçu birliklerin korkulu rüyası olması diğer ağır silahlara kıyasla onu önemsiz yapmaktadır. Karga ise oyuna yeni eklenen ve akrebin gelişmiş halidir. Havan kadar olmasa da hasarı ciddiye alınacak ölçüdedir. Eğimi akrepten biraz daha hallice.
Şahit ol. Ateş!
Şahi Topu. Şahi Topu oyunun açık ara en güçlü ağır silahıdır ve diğer ağır silahlara kıyasla üretimi mümkün değildir. Sadece özel etkinliklerde elde edilebilir. Bununla birlikte bölge savaşlarında genellikle başkent savaşlarında kullanılır. Ateş ettiği yeri oyuncu, asker, ağır silah fark etmeksizin imha eder. bir milyon vurur. O kadar değerlidir ki rehber videosu için bile olsa bir şahi topu kurup bunu size servis etmemiz mümkün değil. Bunun yerine Conqueror's Blade'deki şahi topu videolarını izleyebilir, etkisini görebilirsiniz. Trebüşe. Trebüşe eşleşmeli muharebelerde saldıran tarafın kullanabildiği bir ağır silah türüdür. Unutmayın, yalnızca saldıran taraf kullanır. Diğer ağır silahlara kıyasla kırılması daha güçtür. Bununla birlikte bölge savaşları sırasında saldıran tarafın saha kampı yardımıyla üretilip muharebeye girerken yük arabasında bulunması gerekmektedir. Kullanımı G tuşuna basıp atmak istediğiniz yere tıklamaktır. Kullanımı oldukça basit olmakla birlikte hedefi seçerken dikkat etmeniz gereken husus sekiz trebüşe çizgisinin tamamının veya en az birinin yeşil renk olmasıdır. Bu kullandığınız trebüşenin isabet edeceği anlamına gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoda eksik bulduğunuz kısımları veya bahsetmemizi istediğiniz konuları yorumlarda belirtebilirsiniz. Oğuzlar, Flagellum Day.